Kadın kooperatifleri güçlendirilecek, yeni hedefler için adımlar atılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Birleşmiş Milletler'in kadınların kooperatifler yoluyla güçlendirilmesi konulu çevrim içi toplantısına katıldı. Yanık, bilimsel ve teknik çalışmalar eşliğinde Türkiye'deki kadın kooperatiflerinin sayısı ve çalışma alanlarının haritasını da çıkaracaklarını kaydetti.
Bu çalışmadan yola çıkarak iyi uygulamalar ve yenilikçi alanlar üzerine araştırmalar yapacağız. Bu araştırmayla dünyada ürün geliştirme, satış ve pazarlama, markalaşma ve işbirlikleri kurma gibi ihtiyaçların karşılanmasına yönelik çalışmaların nasıl yürütüldüğünü inceleyeceğiz. Bu tür ihtiyaçlar özellikle kadın kooperatiflerinde sermaye eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Bu sebeple kendi kadın kooperatifi ekosistem modelimizi geliştireceğiz.
Türkiye'de yedi yüz iki kadın kooperatifinin on iki bin üyesi bulunduğuna dikkat çeken Bakan Yanık, kooperatiflerin önemine de vurgu yaptı.
Kooperatifler dünya çapında iki yüz seksen milyon kişiye istihdam sağlamakta. Bu oran çalışan nüfusun yaklaşık yüzde onuna tekabül ediyor. Türkiye'de yaklaşık seksen beş bin kooperatif ve sekiz milyonun üzerinde kooperatif ortağı bulunuyor. Her geçen gün artan ve küresel olarak katma değer üreten bu sistem, kadınların ekonomik yönden kalkınmasını desteklemektedir.
Derya Yanık, kooperatif kurma veya ortak olma potansiyeline sahip beş bin kadın ve üç bin erkeğe eğitim verileceğini de açıkladı. Eğitimlerin konuları arasındaysa yasal düzenlemeler, kurumsal destek mekanizmaları, iyi uygulamalar ve kadınların güçlendirilmesi gibi başlıklar yer alacak.
Kurumsal kapasite geliştirme hedefimiz doğrultusunda ilgili kamu kurum ve kuruluşları, üniversiteler ve S T K temsilcilerinden oluşan kişilere kooperatifler konusunda eğitimler vereceğiz. Proje kapsamında mevcut kadın kooperatifleri arasındaki işbirliğini kolaylaştırmak için bir web portalı oluşturmayı planlıyoruz.
Bakan Yanık ayrıca seksen bir ilde kadın kooperatifleri çalışma grupları oluşturarak yıllık faaliyet planları hazırladıklarını belirtti. Çeşitli çalıştaylar ve seminerler düzenleyerek deneyimlerini paylaştıklarının bilgisini veren Yanık, beş yüz yirmi beş yeni kooperatif kurulduğunu da aktardı.